Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere makinenin içerisinde açıklar ve beyazlar yıkanmakta az miktarda. Programın pamuklu altmış derece cotton sixty degrees süresini düşürdü, bir saat otuz yedi yaptı. Makinenin içerisinde şu an ne var diye bana sorarsanız içerisinde bir kapak Perwoll'ün kırmızı sıvı deterjanından var. Bir ölçü soda ve biraz da göz kararı Calgon var. Inside Calgon Anti-Lime Scale Powder, soda ve one cup Perwoll yenileme ve onarım. Ve şimdi geçelim Karlar Kraliçesi'ne eklemeye. Süresini düşürmesini bekledim videomu başlatmak için. Ve şimdi ilave su, extra water. Tekrar su alıp geliyorum değerli izleyiciler. Bir miktar daha su eklemem gerekiyor. Evet, suyumu doldurdum. Şu an evin içini havalandırdığımız için kapı çarpıyor.
Kapının önüne yine bir şey koymayı unuttuk. Evet. Şimdi tam istediğim gibi. Soda, Calgon, Snow Queen, Perwoll. Bu kadar değerli izleyiciler. Ve artı bir ilave durulama. Evet. Artı bir ilave durulama verdiğimde süre bir kırk oldu. Yani bir saat kırk dakika. Bakalım üç durulama mı yapacak yoksa dört durulama mı? Sayıca, sayacağım bunu. Akşam yıkadığım altmış derecedeki koyu renklilerin durulama sayısını saydım. iki defa durulama yaptı değerli izleyiciler. Süreyi düşürdüğü zaman demek ki her seferinde iki durulama yapıyor. Otomatik Speed Perfect devreye geçiyor demek ki. Bunlara neden iki saatlik e, Alman standartlarında çalıştırmadım diye sorarsanız, çünkü çok az kirliler, o yüzden. Ve miktar olarak çok azlar.
Eğer makinemde mix altmış dereceye izin verseydi mix altmış derecede bile çalıştırabilirdim. Tıpkı Belgin ablanın mix altmış dereceyi kullandığı gibi. Ama benim makinemde altmış dereceye mix programı izin vermiyor. Onun yerine yorgan programını kullanmam gerekiyor ya da pamukluğu altmış dereceye getirip süresini kendisinin düşürmesini beklemem gerekiyor. Bunları yorgan programında da yıkayabilirdim fakat bugün pamukluyu seçmek istedim. Yine başka zaman az miktarda böyle beyazlar birikirse, kirli sepetinde beklemesini istemezsem eğer, yine açıklarla birlikte yorgan programında da bu çamaşırları yıkayabilirim. Neden olmasın? Şimdi yıkama parfümünü hazırlama, hazırlayalım. Ardından yumuşatıcısını ekleyelim. Yıkama parfümüm için bir ferahlık bombası istiyorum. Yumoş Orange Blossom. Evet, burada önceden suyum hazır. Göz kararı Yumoş portakal çiçeği. Bunun kokusunu çok seviyorum. Özellikle yaz aylarında ve ilkbahar zamanlarında çok güzel bir e, kokusu var. Çamaşırlara çok güzel yakışır. Ve şimdi Traumfrisch'e geçelim. Traumfrisch'i zaten biliyorsunuz. İçerisinde A B C Gizemli Lotus'tan çeyrek var ve geri kalan üzeri Bingo mor çiçekler. Kokusu çok güzel. Full olarak dolduruyorum. Gördüğünüz gibi full. Evet. Şunu bir silip geliyorum hemen. Evet, tekrardan geldim. Makinenin deterjan gözünden sızan suları sildim ve kapının önüne bir şey koydum çarpmaması için. Evlerimizi havalandırmak önemlidir. Her sabah evlerimizi en az on beş dakika kadar pencerelerimizi açıp havalandırmalıyız. İçeriye temiz havanın girmesi için imkan sağlamalıyız.
Şöyle bir sıcaklığına bakmak istiyorum. Sıcaklığı ılık değerli izleyiciler. Özellikle Karlar Kraliçesi'nin kendine ait o özel kokusuyla Yumoş'un portakal çiçeğinin kokusu birbirine çok çok uyuşacaklar. Hatta bu videoyu YouTuber Anne Belgin Saraç izlediğinde kesinlikle çok çok uyumlu olduğunu e, söyleyecektir. Çünkü o da biliyor e, Karlar Kraliçesi'nin nasıl özel koktuğunu ve Yumoş portakal çiçeğiyle de uyum sağlayacağını o da farkında, izleyince görecek. Sonuç olarak otantik bir koku ortaya çıkacak. Ve üstüne de Traumfrisch yumuşatıcıyla kış kokusu geldiğinde farklı bir koku olacak. Videomu izlediğiniz için her birinize çok çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bir sonraki videomda e, sanırım koyu renkleri yıkayacağım kırk derecede, ev içinde giyilen kırk derecede günlük koyu renkler yıkanacak.
Koyu renkleri yıkama videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tschüss.